Dağ karıncaları. En dikkat çekici özelliklerinden biri sınıf içinde iş bölümü yapmalarıdır. Karınca grubunun bir kısmı yiyecek ararken diğerleri yuva güvenliğini sağlamakta ve yavrulara bakmaktadır. Dağ karıncaları genellikle dağların eteklerinde, ormanlık alanlarda ve çayırlık bölgelerde yaşamayı tercih eder. Bu alanlar yuva inşa etmeleri ve besin kaynaklarına ulaşmaları açısından önemli yerlerdir. Orman zemininde bol miktarda bitki örtüsü dağ karıncalarının besin ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olur. Bitki örtüsünün yanı sıra dağlık alanların nemli iklim koşulları da bu karıncalar için uygun bir yaşam ortamı sunar. Dağ karıncaları genel olarak bitkisel ve hayvansal kaynaklardan beslenirler. Bitki kökleri, yapraklar, böcekler gibi besinler.